Sevgili izleyicilerimiz, gurbetçilerimizin de gelmesiyle Karaman doldu taştı, sokaklar cıvıl cıvıl. Tabii öyle oldu mu da gurbetçilerimiz başta olmak üzere tüm Karaman hemşerilerimiz acaba bugün ne yesek sorularını sormaya başlıyorlar. Bugün 10 numara bir şey yiyelim, lezzetli olsun ama ekonomik de olsun diyenlere bir tavsiyemiz var. Can Ciğer'e gidiyoruz efendim. Takip edin beni.
Acıktıysan eğer, işte Can Ciğer.